Herkese merhaba. Bugün rakamların arkasına saklanmış bir hikayeden bahsedeceğiz. Yani bir şirketin en derin sırlarını nasıl ortaya çıkarabileceğimizi göreceğiz.
Peki, bir şirketin içinde neler olup bittiğini gerçekten nasıl anlarsınız? Manşetlere bakarak mı? Pek sayılmaz. Asıl hikaye aslında bambaşka bir yerde yazılı. Hadi gelin o hikayenin içine dalalım.
Şimdi finansal tablolar deyince aklınıza hemen sıkıcı rakam yığınları gelmesin. Hayır hayır, onlar aslında bir şirketin zaman içinde yazdığı bir hikayenin ta kendisi. Her biri ayrı bir bölüm. Düşünsenize, bu belgeler aslında her şeyi ortaya döküyor. Şirketin sağlığını, performansını, hatta sırlarını bile. İşte bu yüzden bu belgeleri okumayı öğrenmek adeta gizli bir dili çözmek gibi bir şey. Ve bu dili bir çözdünüz mü, inanın bana, pek çok kişinin göremediği şeyleri görmeye başlarsınız.
Peki, hikayemizin ilk bölümüyle başlayalım o zaman. Karşınızda bilanço. Bilanço için en güzel benzetme, şirketin belirli bir andaki anlık fotoğrafı demek olur.
Evet, aynen öyle, bir fotoğraf karesi. Sanki zamanı durdurmuşuz gibi. Bilanço, belirli bir günde, diyelim ki yılın son günü olan otuz bir Aralık'ta, şirketin neyi var neyi yok, kime ne borcu var, hepsini o an için dondurup önümüze koyar.
Yani en temelde neyi gösteriyor biliyor musunuz? Şirketin sahip olduğu şeyleri, yani varlıklarını nasıl finanse ettiğini. Borçla mı yoksa sahiplerinin yatırımıyla mı? İşte bilanço bize tam olarak bu sorunun cevabını veriyor.
Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu tablo her zaman mükemmel bir denge içindedir. Adı üstünde, bilanço. Bir terazinin iki kefesi gibi düşünün. Sol tarafta şirketin sahip oldukları, yani varlıkları yazar, sağ tarafta ise bu varlıkların nasıl finanse ettiği, yani borçları ve sahiplerinin parası. Ve bu iki kefe her zaman ama her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Muhasebenin altın kuralı bu.
Hadi şöyle hızlıca bir üzerinden geçelim. Üç ana bileşen var. Birincisi varlıklar. Bu şirketin sahip olduğu her şey demek. Kasadaki paradan tutun binalara, makinelere kadar. İkincisi yükümlülükler. Bu da şirketin borçları, bankalara, tedarikçilere, kime borcu varsa burada yazar. Ve üçüncüsü öz kaynak. En basit anlatımıyla şirketin tüm varlıklarını satıp bütün borçlarını ödediğini hayal edin. Geriye ne kalırsa işte o sahiplerinin parasıdır, yani öz kaynaktır.
Tamam, anlık fotoğrafı gördük. Şimdi hikayemizin ikinci bölümüne, yani filme geçme zamanı. Eğer bilanço bir fotoğraf karesi ise gelir tablosu da kesinlikle o şirketin bir yıllık filmidir. İşte aradaki en temel fark da bu zaten. Gelir tablosu bilançonun aksine tek bir anla ilgilenmez. Belirli bir zaman dilimini, mesela üç ayı veya bir yılı ele alır ve bize çok net bir soruya cevap verir. Şirket bu dönemde para kazandı mı yoksa kaybetti mi?
Gördüğünüz gibi bu iki tablo arasındaki felsefe farkı çok net. Biri zamanı donduruyor ve bize o anın resmini çekiyor, diğeri ise bize zaman içinde akan bir süreci, adeta şirketin performans filmini izletiyor.
Peki bu film bize ne anlatıyor? Aslında kârın hikayesini anlatıyor adım adım. Şöyle düşünün. En tepede şirketin yaptığı toplam satışlar var, yani hasılat. Sonra bu satışları yapmak için katlandığı maliyetleri, mesela ürettiği malın maliyetini düşüyoruz. Böylece brüt kârı buluyoruz. Ama iş burada bitmiyor, bir de şirketin genel giderleri var, değil mi? Maaşlar, kiralar, onları da düştükten sonra işte en altta o meşhur sonuç satırında şirketin cebine gerçekten ne kaldığını, yani net kârı görüyoruz.
Gelelim hikayemizin en heyecanlı, en dedektiflik gerektiren bölümüne. Şimdi paranın izini sürme zamanı. Karşınızda nakit akış tablosu.
Peki bu neden bu kadar önemli? Şundan dolayı. Bir şirketin kâr açıklaması o şirketin kasasında nakit para olduğu anlamına gelmeyebilir. İşte bu tablo o kağıt üzerindeki kâr ile bankadaki gerçek para arasındaki o bazen devasa olan farkı ortaya koyan tablodur. Yani paranın gerçekte nerede olduğunu bize gösterir.
Bu tablo bize paranın hareketini üç ana yolda gösteriyor. Birincisi, işletme faaliyetleri. Yani şirketin ana işinden mal satarak veya hizmet vererek kazandığı para. Sağlıklı bir şirketin can suyu buradan gelir. İkincisi, yatırım faaliyetleri. Mesela şirket yeni bir fabrika mı almış veya elindeki bir arsayı mı satmış? İşte bu tür para hareketleri burada. Bize şirketin geleceğe yatırım yapıp yapmadığını söyler. Son olarak da finansman faaliyetleri var. Şirket bankadan kredi mi çekmiş, yatırımcılardan yeni para mı almış ya da borç mu ödemiş? Bütün bu para trafiğini de burada görürüz. Kısacası para nereden gelmiş, nereye gitmiş en net burada anlaşılır.
Peki, güzel. Bilanço, gelir tablosu, nakit akışı, tüm bu hikayeyi bilmek bizim ne işimize yarayacak? Yani bütün bunların anlamı ne?
İşte en önemli kısım burası. Bu hikayeyi okuyabilmek sizi gerçekten güçlendirir. İster yatırımcı olun, ister o şirketin bir çalışanı, ister bir girişimci, fark etmez. Artık manşetlerin ötesine geçip şirketin gerçekte ne durumda olduğunu kendi gözlerinizle görebilirsiniz.
Bu ne demek? Çok daha bilinçli kararlar alabilirsiniz demek. Bir şirketin finansal sağlığını kendiniz değerlendirebilir, güçlü ve zayıf yönlerini tespit edebilirsiniz, hatta onu rakipleriyle kıyaslayıp hangisinin daha iyi durumda olduğunu anlayabilir ve potansiyel tehlikeleri çok önceden fark edebilirsiniz.
İşte artık bu gizli dilin anahtarı sizde. Bundan sonra bir şirketin finansal tablolarına baktığınızda artık sadece anlamsız rakamlar görmeyeceksiniz. O rakamların arkasında yatan hikayeyi göreceksiniz. Ve kim bilir, belki de bir sonraki büyük fırsatı herkesten önce siz keşfedersiniz. Ne dersiniz?